Hepiniz kanalıma hoş geldiniz, sefalar getirdiniz canlarım. Nasılsınız? İnşallah iyisinizdir. Beni soracak olursanız ben Allah'a şükürler olsun iyiyim. Öncelikle hepimizin Arife Bayramı mübarek olsun, değil mi Kadercim, Kadekcim, anacım?
Evet, Arife günümüz mübarek olsun.
Ne günümüz?
Arife günümüz mübarek olsun.
Ha, arzu, ben vallahi arzu günümüz anladım bir an.
Arife günümüz. Artık konuşamıyor da olabilirim. Valla berbat yolumuz, berbat.
Mübarek olsun inşallah bayrama, yarın bayram.
Berbat yolumuz.
Erken kalkın çocuklar. <laughs> Bir Ramazan ayı daha geride kaldı. Allah'ım herkesin tuttuğu oruçlarını kabul etsin inşallah. Ettiği dualarını. Biz şimdi oteldeyiz. 1 Mayıs günlerden. Bugün katıma geçtim. Allah'ıma şükürler olsun. Artık genel temizlik bitti. 4 tane misafirim var. Düşünebiliyor musunuz? Şu an otel Türk var. Ne diyecektim?
Türk misafirlerimiz.
Evet, Türk misafirlerimiz geldi. Şimdi annemle beraber ofisi düzlüyoruz. Bir dünya su getirdik. Sularımızı dizeceğiz. Sonra malzemelerimizi getirdik. Onları dizdim ben. Ben de dediğim gibi 4 tane misafir var. Onu yapacağım sonrasında. Annemin şu an katı full dolu. O misafirleri bayağı var annemin. Kaç gündür anam misafir bakıyordu.
Amin.
Ben genel temizlikteydim. Bugün ilk defa geçtim artık katıma. Pasımı da aldım. Boynuma taktım gördüğünüz gibi. Ondan sonra başka ne göstereyim? Raporum da bende. Rapor da yanımda.
Hepinize de sevgiler, selamlar olsun.
Evet.
Hepinize de sevgiler, selamlar olsun. Kafa dalgın inanın. Kafa dalgın.
Sonra anamın aldığı bilekliği de hiç çıkarmıyorum bu arada. Hep takıyorum inşallah kopmaz diye diye.
Ay kuzum. Ay kuzum.
Sonra canlarım benim de sırtım çok kötü acıyor biliyor musunuz ya? Hani belim değil.
Ne oldu annem senin sırtına bilmiyorum ben.
Neresi oluyor burası? Tam şöyle şurasında kemikte hatta şişme de var.
Sırtından, zincir kemiğinde.
Şişlik var orada.
Allah.
Böyle kemik acıyor yani. Resmen kemiğim acıyor böyle.
Zorlanıyorsun. Allah Allah.
Acı var, sızlama var ve şişkinlik var. Ellediğimde hissedebiliyorum.
Allah'ım korusun ya.
Ay inşallah bir sıkıntı çıkmaz yani.
İnşallah.
Ümidim o yönde.
Pek kendini zorlama.
Sonra size arabamı göstereyim. Çok heyecanlı ve çok mutluyum bugün.
Zaten sen kendini zorlama diye bak suları atıyorum, kattırıyorum, bir şeyler.
Hah, anana yaptırıyorsun, sen yapmıyorsun diyecekti.
Hayır hayır yapıyorum ama ben sana yardımcı oluyorum.
Evet. Ben de sana yardımcı olacağım.
Sen de bana olacaksın.
Evet, misafirlerine yardım ederim şimdi.
He. Tabii tabii annem.
Tamam, söz bahşişlerini almam.
Uy.
<laughs>
<laughs> Aa bak kuzum zorlanma diye.
Göstereyim bakın.
Vallahi.
Bakın canlarım, arabamızı düzdük. Aşağı gittik, malzeme getirdik. Bunlar bizim ayak havlumuz, işte yüz havlumuz, oradan çarşaflarımız, pikelerimiz, büyük havlularımız. Ondan sonra paspasımız, tuvalet kağıdını astık buraya bu şekilde. Badılımı koydum. Yeni sıfır süngerim. Ondan sonra çek pasım.
Falan onları koyduk.
Şimdi Hakime.
Şuraya ilaç şeylerimi koydum. Burası yastık kılıfı.
Kardeşlerimizin izlediğinde bayram mı olacak? Bugün atacağım videoyu.
Bugün atacağım akşam.
He, tamam.
Bugün atacağım. Hemen eve gidince editler atarım.
Hı hı. Hepsine de iyi bayramlar olsun. Bayramda da atamayız belki.
İnşallah. Ondan sonra canlarım bize bir kereliğine veriliyor bu ilaçlar.
Sevdikleriyle güle güle.
Ona göre kullanıyoruz.
Evet.
Hani sezon içerisinde tabii bir daha veriliyor biterse. Bunlar biliyorsunuz önceden de size çok gösterdiğim, tanıttığım ilaçlar. Hatta Trendyol'da satışı bile var bunların. Anne, Trendyol'da satılıyor bunlar, düşünebiliyor musun?
Hı.
Bu tuvaletler için ağır kir giderici periyodik temizleme ürünümüz canlarım. Sadece tuvalette kullanıyoruz. Bunu gerçekten efsane bir ürün. R6. Bu da kloletimiz. Banyoda temizleyici ve kireç çözücü. İnanılmaz bir kireç çözücü. Yani ben böyle görmedim. Mutlaka evinizde yoksa edinebileceğiniz iki üründen birisi olabilir yani. İşte toz bezlerimizi aldık. İşte kalemlerimizi, eldivenlerimizi aldık. Daha sonra burada gördüğünüz kolilerde işte şampuanımız, oradan sonra sıvı el sabunlarımız, onları getirdik arabamızda.
Scotch Brite.
İşte Scotch Brite'ımız.
Bulaşık ne rahat.
<laughs> Şöyle.
<laughs> Benim bulaşık aklımı almış.
Anne bu maviler kullanılmayacakmış galiba değil mi?
Hangi?
Bunlar.
O değişik bir mavi. Bak şu mavi olacak. Bu hepsini ondan mı?
İşte ben bulamadım ki.
İki tane mi?
Ha.
İki tanesi fark etmez ya.
Bulamadım ki. Yok.
Bakın şu mini, şu da ondan büyüğü.
Mini çöp poşeti. Bunu şeye takayım.
Asansörün mü?
Benim orada yok. Asansörün önünde yok.
Böyle bütün at bir tanesini al içinden.
Aynen cebime alayım bunu. Ver ver.
<laughs> Asılıyor.
Aha.
Bunlar da torbalarımız.
Evet bunlar da süpürge torbalarımız.
Süpürge torbaları. Biri senin biri benim diye mi aldın?
Evet iki tane aldım. Biri senin.
Tamam ben atayım bunu o zaman.
Ben de kendiminkini şuraya koyayım.
Koy bakalım.
Bu şekilde ayarladık canlarım, bir tanelerim, bebeklerim.
Hı. Ben böyle bir başlayalım.
Bunlar da sularımız. Suları nereye koyacağız ya? Suyu da şuraya koyayım ikinci kata. Kadekçim.
Ne?
Sen de beni çek hadi.
Ne?
Sen de beni çek. Bunlar da canlarım diğer arkadaşlarımızın. Ne zaman gelirlerse alıp götürecekler şunları buradan. Çünkü benim kendimin var, annemin de kendisinin var. Onlar da başkasının.
Fazladan.
Fazladan, aynen fazladan. Kadek beni çeksin, ben de şu suları düzeyim. Ondan sonra başlayacağız işimize.
Tamam. Kaldırabilecek misin kuzum sen onu?
Kaldırırım kaldırırım.
He?
Al sen beni tut.
Ciddi misin?
Ne kadar dağınık görünüyor ofis.
Oy.
Daha düzenlemeye geçemedik ki.
İlk yeni geçtik ya bak.
Daha bugün ilk defa ofisime girdim, düşünün yani.
Hı, şu arabayı da alan bir. Dur. Şu süpürge sapları da hakime fazla bunlar. Bunlar dışarı alan da. Şu süpürgeyi de bir dene çalışıyor mu?
Daha orada bir araba daha var.
Ay vay. Anam. Süpürgeyi bir dene bunları fazlalan alan buradan. Benim de yok süpürge.
Ayarlanacak.
Beni çekiyordum. Anam benden hariç her yeri çekti.
Ne?
Beni çek dedi diyorum. Anam benden hariç her yeri çekti diyorum.
Aynen.
Şu da şey ekstradan aldıydım onu.
Şunlar koliler, boş kolilere koyduk geldik işte şeyleri de şu üstteki kolileri.
Su var ya su gibi gidiyor vallahi. Su su gibi gidiyor.
Aynen.
Her odaya koyuyoruz. Misafirlerimiz kalabalık diye bir tane koyuyoruz. Böyle.
Öyle böyle. Buna da çöp torbası bağlanacak.
Bir buçuk sularımız 1,5 litre. İçinde 6 tane var şunun.
1,5 litre makine. He, vallahi çok ağır kız.
Çok çok.
Çok ağır bu. Altılı kaldırmak gerçekten çok zor. Güç lazım, güç. Bizim iş gücüyle oluyor ya.
O tamam, başka nereye dizeyim? Üstüne mi koyayım?
Güç lazım. He, koyabilirsen aşağı yanına koy. Bir araba daha var değil mi?
Daha bir araba daha var.
Bir araba daha zınkladık geldik.
Şöyle yapayım.
Yeter mi bunlar? Daha, daha gelir, daha gelir. Tuvalet kağıdı. Biraz tuvalet kağıdı daha Hakime. O da yok.
Ay! Kollarım koptu ya da.
Vallahi ben tere battım kaldım. Benim mi telefonum mu?
Senin. Şunları da arabaya koyalım onları gari. İkileri kattıydım.
Tamam, ikili he. İkili kalmış aynen. Şurada çıkaramıyorum.
Hı. Oh vallahi kolum ağrıdı. Evet canım.
Şöyle bunu çıkaralım dışarıya. He, bir süpürgeyi deneyecek mi?
Nerede deneyeyim onu? Burada deneyeceğim.
Hadi ya, orada priz var ya.
Bunu mu?
He, çalışıyor mu bir bak. Çekişine bakalım bakalım. Bu fazladan şunu alacağız.
Bu zaten
Ben bu arabanın örtüsünü de sevdim ya. Bu araba güzelmiş.
orada da var bir tane. O kiminki?
Kat arabası mı?
Hayır hayır, süpürge tam köşede.
Süpürge.
Belki o daha iyi çekiyordur.
Çalışıyor mu ki? Kız onlar deneyem de. Benim de yok.
Dur.
Dur bakalım. Biraz zor oluyor. Çıkar da elime tutan bakalım makine çekiyor mu?
Güzel duruyor.
İyi çekiyor gibi. Kat 4 diyor.
He.
Meryem Ana olsa bu durdurmazdı.
Pek iyi değil herhalde.
Onun var demek ki aynen. Oo süper tamam.
Güzel çekiyor.
Senin bu. Tamam. Hani Meryem'in olmasa o çoktan götürürdü yani.
Ne bileyim.
Demek ki var var.
Daha iyi çekenini buldu demek.
Aynen aynen. Şimdiye durdurmazdı o.
Bunu da alıyorum.
<coughs> Ay boğazım kurudu ya.
O zaman şunlar fazla mı Hakime?
Ha?
O süpürgenin var mı ki bunlardan götürem de bakalım.
Arabamı çıkarayım değil mi ben dışarıya?
He?
Arabamı çıkarayım.
Çıkar çıkar. Al gel. Ben de şunları koyayım da.
Şunlar arabaya koy diye dedim. Koy dememiş arkadaşlar.
He, oraya yere koydum Hakime.
Koy vermemiş.
Ben arabanın üstüne koymuyorum suyu. Al buraya yığıyorsun. Hakime de pike yığmış oraya.
Sepetim yok. Bilem nerede?
He, nerede file? Onu takacaktık Hakime ya. Nerede kaldı o?
Ne bileyim?
Asansörün yanında kaldı. Şuraya file takacağız.
Anne şu kloretler orada durmamalı.
Çanta takacağız. He?
Kloret orada öyle durmamalı.
Yani hemen hemen alırlar. <laughs> Alı giderler.
Bunları
Şuraya çöp poşeti bağla arabaya. Aynen ha. <laughs> Gösterdik burada.
aramızda.
<laughs> Arkadaşlar da izliyormuş bizi arkadaşlar.
Çöp poşeti mavi bağlayayım değil mi? Mavi sarı yok ki. Sarı vardı.
Bazıları izliyormuş.
Nerede sarı?
Sarı orada.
Hı.
Bağla, sarı mavi. <laughs> Bağla.
Fenerbahçe.
Denk geldi.
Hadi. Ne yapıyoruz biliyor musun?
Ne yapacağız?
Ben sana ne yapacağımızı söyleyeyim mi?
Torbayı bulacağız işte şuraya.
Torbayı buluruz.
Gelirken getiririz onu gari.
Torbada sıkıntı yok.
Hadi gidelim. Şimdi ne yapıyoruz biz?
Gitmiyoruz. Şimdi ne yapıyoruz?
He.
Buradaki 4 misafiri yapıyoruz.
Ne?
Senin kata iniyoruz.
Ona
Artık senin katta devam ediyoruz. Mantıklı.
bakacağız.
Zaten şey, hadi.
Şunu da çıkarayım ben bir. He.
Zaten küçük oda, sadece 4'ü küçük oda.
He, dörtlü odalı.
Onu şey yapalım.
Hı hı.
Sonra onu oradan alsana, ne o?
Götüreceğiz bunu asansörün yanına işte.
Ha, arabayı çıkaracağım da.
He. Dur, araba çıkacak, bunları alamıyorum. Ay. Ah. Şöyle kenara alalım da. Bak işte arabayı çıkaracak. Ha. Hakime gidem, o süpürgeyi de deneyeyim bir. Bunları götüremem. Şöyle oraya şuna bak. Ha.
Araba düzmek de sıkıntı vallahi.
Sıkıntı tabii.
Aa, misafirlerim geliyor anne.
Ha, ha.
Anne, anne, anne.
Görünmüyor ama. He.
18 olmadı şimdi misafir girdi ya.
He.
Onu bugün yapmam değil mi? Yarın.
Yapılmaz. Eksiğini tamamlıyorsun.
Aa, ararlar.
Küçük yatakları koltuk oldu ya. Onlara çarşaf seriyorsun.
Birazdan arar.
Eksiklerini, aynen eksiklerini tamamlıyorsun odanın.
Aa, Türk misafiri.
Ha. Görünmüyor kız. O yana ışık şey diyor da.
Tamam canlarım, biz işimizi görelim.
Şöyle tut. Ha.
Şu sadece şura var benim. Şu 4 misafir var. Başka yok şimdilik. Yarına çok olur. Orayı halledelim. Sonra yine geliriz. Canlarım, ben şimdi <clears throat> yemek saatimiz, yemeğe gidilecek. Mola saati geldi yani. Burası da bizim öbür tarafımız. Burayı misafirler görmüyor. Böyle bir masa var. Bunun üzerine de bardaklarımızı falan koyuyoruz. Böyle odadaki bardakları çıkartıp buraya koyuyoruz.
Diğer kişi gelip alıp buraya gelip alıp götürüyor. Ay konuşamadım. Bakın burası bizim otelin ön tarafının yanı. Şuna bakın, full arabalar dolmuş, görüyor musunuz? Misafir yığını var şu an, vallahi neredeyse full diyeceğim yani, o derece full değil de full sayılır. Bayram tatili ve olduğu için Türkler geliyor büyük ihtimalle. O yüzden full şu an neredeyse. Değil ama birazcık. Ay konuşamıyorum neyse. <laughs> Hadi Kadekçim gel. Canlarım, canlarım, anam ağlıyor, anam ağlıyor, yemin ederim.
Ağlayacağız oturup da şimdi.
Anam ağlıyor. Yani öyle derler ya, anam ağladı derler, anam ağladı.
Bakın önlük var ya, önümdeydi, arkama döndü.
Canlarım, o kadar yoğun olabilir mi bir insan ya? O kadar şu an otel giriş üstüne giriş, giriş üstüne giriş, giriş üstüne giriş.
Oh. Full doldu full.
Kafayı yiyeceğiz. Ya böyle saçmalık olabilir mi ya? Bir de şey, bu ona çok sıkıntı yaptım ben ya.
En çok o yataklarda doğrultacak.
Koltuk vardı ya şunlar. Onları artık bir de tek tek sıfırdan yatak açıyoruz. Aa şöyle. Tekrardan. Misafir giriyor, telefon geliyor, hakime ek yatağa koş. Misafir giriyor, telefon geliyor, hakime ek yatağa koş. Onlara koşuyorum. Ondan iki... Ha bir de kapatıyorum kapıyı.
Kapat tamam.
Bir de ne oldu canlarım? Benim 5 ile 6 numaram vardı diye sabah misafirim diye.
Dur çekil.
Ona bir girdik sabah şey yapmamışlardı. İstememişlerdi temizliği.
Ey kurban oldum Allah'ım.
Öğleden sonra telefon geldi. Hakime müjdeli haberim var. Ne oldu şefim? Hakime dedi çıkışın var. <laughs> Daha misafirin yüzünü görmeden çıkış yaptım, siz düşünün.
Yatmış çıkmış gitmiş.
Ah, iki tane de çıkış yaptık şimdi anamla. Şimdi temizliğe devam. Saat 3'e geliyor.
Bir göster şurayı.
Göstermeyeyim. Misafir odasını göstermiyorum.
Küçük. Şöyle. Şöyle şöyle bir kere tut çek.
Cimicik göster diyor anam. Çünkü o kadar kötü ki size anlatamam.
Bir kere tut şöyle. Bu sofayı da atmış da. Ya terlikle ayakkabılar yatağın üstünde <laughs> aldık.
Çok yaşa. Bir hapşırıyor da.
Ben bu sofayı koyacağım üstüne. O kaldırıyor, ben koyayım.
Çekil bakayım. Bir de balkondan göstereyim.
Oh, aç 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 ne terledim ya.
Evet canlarım, iyi insan lafın üstüne gelirmiş. Şefimiz aradı.
Sizler anladır kendi.
15, 16, 17'ye de misafir girmiş hakime. Git şunları aç dedi. Ek yatakları aç dedi. Ben gidiyor oraya. Anneciğim görüşürüz. Ek yatak açmaya gidiyorum ben.
Ben de bakalım. Ben de uğraşırım.
Bak vallahi misafir geldiğinde seviniyorum ama şu ek yatakları sevinmiyorum. Ek yatak değil aslında bunlar ya. Normal yatak. Ama koltuğa çevirmişler. Koltuğu da geri yatağa çeviriyorlar. Anlamadım ben. Gidelim anne.
Koş hakime koş. Hadi saat geliyor koş.
Yukarı çıkıyorum kendi katıma. Oo, arabalar doluyor da doluyor. Doluyor da doluyor, doluyor. <laughs> Yoruldum canlarım ya, yoruldum. İki çıkış yaptık bir de, söyledim mi? Ya söyledim değil mi? Kafa gitti iyice benim. İki kapan. Moralim aslında çok bozuk ama hayır Hakime bozma. Hayır Hakime bozma. Hayır Hakime. Direkt ilk bir tane misafirim dedi ki bana, buraları niye açmıyorsunuz dedi. Önceden gelince belli değil mi dedi bana, böyle bir de sert çıkıştı Türk misafirim. Neyse işte Hakime. Hadi bakalım. Canlarım açtım geldim. 3 tane, 3 odanın 3 yatağını da açtım. 2 tane o tek kişilik yatakları. Bir de o koltuğu açıyoruz ya sofa diye, onu açtım. Yani toplam 4, 5, 6, 7, 8, 9 tane yatak açtım geldim. Son tam geleceğim sıra bir tane işte misafirimiz seslendi. Onların da yatak açılacakmış. Onları da açtım. Havluları ver, havlu eksikmiş. Havluları verdim. Geldim, şu an dinlenme saati. Ayaklarımın altı yanıyor. Önceden terlikle çalışıyorduk ya. Ne zamandır ben terlikle çalışmıyorum. Normal ayakkabıyla çalışıyordum. Yarından itibaren büyük ihtimal terlikle çalışacak gibiyim. Ayaklarımın altı sızlıyor ve yanıyor yani. O derece. Çok yoruldum bugün ben ya. <laughs> Niye bilmiyorum ama acayip yoruldum. Bayağı bir hani önceden de yoruluyorduk ama şimdi hani o eksik, bu eksik, şunun stresi, bunun stresi daha çok yoruyormuş insanı, onu anladım. Ne yapalım? Çalışalım. Vallahi canlarım herkes tatilde. Siz evde oturun bakalım. Herkes tatillere gelmiş. Bütün Türkler burada. Komple otelimiz Türk. Herkes bayram tatiline gelmiş vallahi. Bir biz gelemiyoruz değil mi? Bir siz evdesiniz, bir ben de oteldeyim ama temizlik yapıyorum. Ya adaletin bu mu dünya? Yarın bayram gelmiş benim neyime bayram. Hiç bayram havası yok vallahi canlarım. Çalışıyoruz zaten. Çalışacağız da, bayramda da çalışacağız. Belki erken çıkarız bir saat falan belki. Bilmiyorum. Yarın ola hayrola. Yarın göreceğiz ne olacağını. Ne yapacağız? Yorgun argın zaten. Bir şey de hazırlamadık bayram için. Hiçbir şey yok. Anam bir tatlı yapmış. Keşkek yapalım dedi. Yarın gari iş çıkışı gideriz, bir şeyler yaparız. Büyük ihtimal bayramı öyle geçiririz. Size de çekmeye çalışırım. İzlenmelerim de düştü zaten. O yüzden de çekesim gelmedi pek <laughs> video. Ama bu sefer dedim ilk günü ya, yani misafirlerimin girişinin ilk günü olduğundan size böyle video çekebilirim. Hem de bana ana olarak kalsın istedim. Ya canlarım yoruluyor insan. Yani akşama kadar o kadar yoruluyorsun ki nasıl yaptım ya ben bu kadar işi diyorsun yani. Hani evdeyken iki yapıyorsun, yoruldum ay deyip bir mola veriyorsun. Burada hani O kadar oda yapıyorsun. O an yorgunluğunu hissetmiyorsun. Yani tam yoruluyorsun ama hissetmiyorsun. Ama oturunca bir yorgunluk çıkıyor. Abo diyorsun. Ben bu kadar odayı nasıl yaptım diyorsun sonra kendi kendine yani. O derece oluyor. Ondan sonra ama iş yeter ki iş olsun, dediğim gibi çalışalım. Sonra eve gidiyorsun mesela, iyice yorgunluğun çıkıyor. Yemeği yiyorsun, daha da yorgunluğun çıkıyor. Saat birazcık daha ilerledikten sonra artık zaten uykun geliyor. Yatıyorsun, sabah uyandığında dinç kalkıyorsun. Sanki dün o işleri sen yapmadın. Tekrar başa sar, tekrar aynısı, tekrar aynısı. Hatta daha fazlası. Öyle öyle günler geçip gidiyor canlarım. Bir bakmışsınız diyeceğim ki size ablalarım otel kapanıyor. Artık kapandı diyeceğim. O günler de geliyor geçiyor. Günler nasıl su gibi akıp geçip gidiyor vallahi. Deniz sezonunu açtılar. Havuz sezonu açıldı. Haberiniz olsun. Denizde havuza girmek isteyenler varsa açıldı. Hava durumu da güzel, sıcak. Sabahları bir tık serin. Ama öğlen çok sıcak. Öyle biz de yakında gireriz. Aman bize her gün tatil değil mi? He? Anammış gelen. Ben de hemen kapatıverdim. Biri geliyor sandım. Hakime, Hakime, Hakime diye gelince ödüm koptu.
Koridor süpürdüm ben de. Oy.
Kadir Hanım.
Ay ne diyorsun?
Bu koltuklar hiç iyi olmadı değil mi anne? Benim çok canım sıkıldı o koltuklardan.
Gonsa ne öğrendik bilmem ben. Yataklar hani yapılık halde olsaydı daha iyiydi.
Evet.
Ben ne bileyim, ben de güzel güzel derken
Senin yüzünden hep.
çok güzel ama ben getirilmiş takılmış öyle güzel dedim canım. Ben yapın demedim ki. Ay.
Sağlık olsun.
Aynen. Ne yapacaksın? Yapacağız.
5 kuruş bahşiş yok canlarım.
Öldüm öldüm. Bizim bunlar naylon biliyor musun?
Otele giderseniz sizlerden ricam 5 TL de olsa koyun da mutlu olsun garibanlar.
Berbat yakıyor.
Yani.
<laughs> Kızlar gibi.
Şimdiden başlanıldı zaten canlarım.
Ne? Ha? Anlamadım.
Onu yap, bunu yap.
He.
Ay canlarım ya. Böyle bak. Güler bak, ben bir şey istemiyorum. Vallahi billahi para da istemiyorum. Bahşiş de istemiyorum. Hiçbir şey istemiyorum. Ben ne istiyorum biliyor musunuz?
O işten gelen bir şey canım. İşinden gelirse koy.
Ben bahşişi değil.
Gelmezse koymaz. He.
Bahşişten önemli olan ne biliyor musun?
Güler yüz.
Bahşişten de en önemli olan şey benim için güler yüz.
Güler yüz. Tatlı dil.
Ya şu ya. Bu zor mu ya?
Ama hakime insanlar karakterler değişik değişik.
Değişik de işte sadece onu istiyorum ben. Sadece güler yüz, kolay gelsin. Bu vallahi para da istemiyorum, bir şey de istemiyorum ya.
Ama yok. Yok. Ama daha demin anamın bir tane misafiri vardı, 18 numarasına kalan kadın.
Hı.
Ay ne kadar güler yüzlüydü, böyle güldü, konuştuk, Tekirdağlıymış.
Şey, üşüyoruz gece dipi kestin değil mi?
Gece üşüyoruz dedi, gündüz yanıyoruz dedi, pike istedi.
Ay canımız feda.
Tekirdağ'dan gelmiş.
Al.
Ama o kadar tatlı bir kadın, güler yüz.
<laughs>
Aa, beni o mutlu etti mesela. Bahşiş mi verdi? Hayır. Ne alakası var? Hani o hareketi beni mutlu etti.
Ya.
Ay dedim ne kadar güzel.
Hı.
Benim misafir de yukarıda. Bunlar niye açılmadı? Parasını veriyoruz bilmem ne.
Ama hakime onun da kızdığı bir şey vardır.
Bağırıverdi. O da haklı da bana ne kızıyorsun?
Aşağıda he he.
Ben ne yaptım?
İşte öyle olur bak, aşağıda bir şeye kızmıştır o. Acısı senden çıktı. Öyle düşüneceksin ya.
Beni buluyor zaten hep bakalım.
Her şey seni buluyor.
Bakalım bu sezon boyunca başıma neler gelecek. Takipte kalın. Bir temizlik takıntılı kadın geldiydi bir ara, hatırlıyorsunuz mu?
He.
Ah benim burnumdan gitti o kadın, ağladı, ağlayacaktım. Hatta işi de bırakacaktım. O dereceye geldiydim ya, beni mahvetti.
Çoğu öyle dayanamaz hakime bakar.
Ya süpürdün mü diyor, süpürdüm diyor. Süpürdün. Öyle mi? Süpürdüm. Süpürdün. Süpürdüm. Süpürdün. Aynı böyle. Ay dedim kafayı yiyeceğim ya. Kafayı yiyeceğim vallahi. Üf.
Öyle hakime, insanların karakterleri değişik yavrum. Alışacaksın. İyice alış.
Alışıyorum. Hop, işten evdeyim canlar. Eve geldim. Görüyorsunuz halimi. Mahvoldum, bittim. Çok kötüyüm. Felaketim. Bakın kim var? Barış Yuva. Ne zamandır görmüyordunuz canlarım. Onu da görmüş olun. O da yorgunluktan ölüyor, bitiyor, perişan. Şuna bakın yanığına. Şu renk tonuna bir bakar mısınız?
Ne hale geldik.
Çöktün be Barış.
Tamam. Çok yaşlandırdım ben.
Vallahi çöktün ha. Ben işle alakalı diyorum, sen yine beni öne sürüyorsun.
Kocalttım ben.
Ben de yaşlandım. Benim önceden böyle miydim ben?
İş çok.
Fıstık gibiydim. Şimdi şu halime bak. Çökmüşüm. Gözlükler, dişler.
Niye ne olmuş?
Yüzüm çökmüşüm.
Hala güzelsin. Çok güzelsin canım. Yaşın kaç daha sen? Çökmüşüm.
Senin yaşın kaç?
Ben 30 yaşadım.
Ya ben de 40.
Sen de 24 yaşadın.
Yaşamadım daha. 23'üm ben.
<laughs>
Ah canlarım.
Neyse ben gidiyor.
Nereye gidiyorum?
İşe. İşe gidiyorum canım. Gitmeyeyim ben. Ekstra iş buldum diyeceğim.
Evet canlarım.
Mecbur.
Barış işten geldi, işe gidiyor. Düşünebiliyor musunuz var ya, ne çalışkan bir koca bulmuşum, ne çalışkan bir koca bulmuşum. Vallahi sormayın gitsin.
Gerçekten canlarım saat şu an 6'ya geliyor. Barış bugün diğer iş yerinde ilk günü bu arada. Normalde böyle bir şey yoktu. Ya tanıdığı birisi hemen evimizin dibinde böyle küçük bir dükkan var. Döner, kebap, sucuk, köfte yapılan bir yer. Barış da çok önceden tanıyor onu yapan kişiyi yani. Önceden lojmanda kalırken orada yermiş falan. Neyse o abiyle anlaştılar işte. Öyle günlük gidecek. İşte 6'da gider, kaçta gelir artık işin durumuna bağlı.
Yani erken 10.
En erken 10 diyor. Ben kaldım yalnız. Öyle yani canlarım. Ama hani evin yakınında olmasından dolayı rahatım yani. Arasam 2 dakika demeden burada.
Tabii canım.
O konuda rahatım yani.
Sahneye sürmez. Ben gidiyorum.
Görüşürüz. Ben de geçireyim sonra size de veda edeyim, videoyu editleyeyim, yükleyeyim falan. Çıtırı göstereyim bir son kez. Ben de çok kötüyüm. Evet canlarım, ben Barış'ı yolcu ettim. O gitti işe. İyi oldu. Yani sonuçta bir ek gelir olur. Çünkü borç, harç var, kredidir, odur budur, zor oluyor. Ben de çalışıyorum. Eşim de zaten otelde çalışıyor. Daha hiç aylıklarımızı almadık. Ben yani daha hiç aylık almadım. Daha aylığımı doldurmadım. Böyle böyle idare edeceğiz. Allah'tan yani biz tam oradan geçiyorduk dükkanın önünden. Çalıştığı kişinin adı da Barış. Barış abi seslendi. Allah'ın işi işte. Dedi hani böyle böyle çalışır mısın? Sipariş götürür müsün? Barış da yaparım dedi. Oruç oruç gitti vallahi. Allah'ım sabrını versin inşallah. Sabahtan beri ölmüş, bitmiş, yorulmuş, düşmüş bir de. Kolunu falan böyle şey yapmış, sürttürmüş. İşte bakalım kaç gün gider bilmiyorum. Çıtır. Kaç gün gider bilmiyorum. İş olduğu müddetçe gel dedi yani Barış abi. İnşallah devamı gelir. <clears throat> Yarın gitme ama dedim. Yarın bayram ya. Annemgilde olalım dedim de. Bakalım sonuçta elin işi belli olmaz. Böyle canlarım. Şimdiden hepinize çok teşekkür ederim izlediğiniz için. Bol bol yorumlarınızı bekliyorum. Yorumlarla beni destekleyebilirsiniz. Kanalıma abone olmayı, beğenmeyi, yorum yapmayı unutmayın. Hepiniz Allah'a emanet olun. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.